Atakörü Nuri Koçak nrkck sosbil@hotmail.com 33. Sayı Kasım 2016. Seslendiren Engin Albayrak. Merhaba arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi atasözü ve deyimler topluma mal olmuş, uzun yılların deneyim ve birikimleriyle oluşmuş cümle kalıplarıdır. Atasözleri ve deyimleri incelendiğinde o toplumun birçok konuya bakış açısını, günlük hayattaki yaşayışını, inançlarını, alışkanlıklarını, kültürel yapısını, değer yargılarını ve buna benzer pek çok özelliğini görebiliriz. Kısacası o toplumun pek çok özelliği hakkında bilgi edinebiliriz. Bu yazımda bendeniz, içerisinde kör sözcüğü geçen birçok atasözü ve deyimi çeşitli kaynaklardan derleyerek toplumumuzun engellilere, özelde de körlere yaklaşımını ve körlük algısını ortaya koymaya çalıştım. Ayrıca belirtmek isterim ki, hep yanlış veya olumsuz örnekleri özellikle seçmişim gibi bir algının oluşmamasını önemli rica ederim. Şöyle ki, benim ulaşabildiğim kaynaklarda körlük konusundaki atasözleri, deyimler ve mecazi kalıplar neyse ben onu vermeye çalıştım. Kaynaklarımdaki açıklamaları titizlikle okuduğumu belirtmek isterim. Bir hususu da ayrıca belirtmek isterim ki, araştırmalarımda gördüğüm kadarıyla diğer ülkelerin de engellilere yaklaşımı atasözlerine bakıldığında pek olumlu görünmüyor. Atasözlü ve deyimlerin açıklamalarını vermek takdir edersiniz ki çok uzun tutacağından onları ilgili oldukları değer yargılarıyla ilişkilendirerek vermeye çalıştım. Arzu edenler kaynakçada vermeye çalıştığım kitapları edinerek bunları ve daha buraya almadığım pek çoğunun anlamlarını okuyabilirler. Şimdi örneklerimize geçelim isterseniz. Uğursuz sayılan, işe yaramaz veya artık kullanılamayacak durumda olan nesneleri anlatırken kör, aç parantez kesmez, kapa parantez, bıçak ele, aç parantez Yavuz, kapa parantez, iş bilmeyen avrat, dile, aç parantez Yavuz, kapa parantez, kör bıçak, kör düğüm, kör kandil, kör kurşun, kör kuyu. Hatalı davranışlarda bulunan, güvenilmez, beceriksiz, farkındalığı düşük insanları ve sonuçsuz kalan eylemleri belirtirken, aşık alemi kör, dört yanını duvar sanar. Bakar kör, bekar gözü kör gözü, kör değneğini beller gibi, kör dövüşü, körler memleketinde şaşılar padişah, baş olur. Körle yatan şaşı kalkar, körü körüne, kör kütük, kör nişancı.
Cezalandırılma, kaderine razı gelme, talihsizlik gibi durumları belirtirken, caminin aç parantez mescidin kapa parantez mumunu yiyen kedinin gözü kör olur. Köre şimdi gece demişler, ne zaman gündüzdü demiş. Vardığın yer kör ise sen de gözünü kırp, bir gözünü kapa. Kör şans, kör şeytan, kör talih, kör topal. İlenme, beddua, kör olası veya kör olasıca. Aç parantez olsun, kapa parantez. Nankörlük, değer bilme, şükretme veya elindekilerle yetinmeme gibi durumları açıklarken. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Kör ölür, badem gözlü olur, ker ölür, sırma saçlı olur. Tuz, ekmek hakkını bilmeyen kör olur. Bir kimsenin yardımına muhtaç olma veya acizlik içinde olma durumlarını anlatırken. Dokuz körün bir değneği. Garip, kör, kurşun yuvasını Allah yapar. Ayrımcılık yapma, ayrıştırma veya kişileri belirli özelliklerine göre kategorize etme. Bitli baklanın kör alıcısı olur. Bitli bakkalın kör alıcısı olur. Körler sağırlar birbirine ağırlar. Kör satıcının kör alıcısı olur. Kurtlu baklanın kör alıcısı olur. Yukarıdaki örnekleri ana hatlarıyla çeşitli başlıklar altında toparlayarak bir ana düşünce çizmeye çalıştım. Elbette ki sizler bu örneklerden daha farklı anlamlar veya manalar çıkarmış olabilirsiniz. Aslında burada şunu da belirtmekte yarar var. Atasözleri veya deyimler olsun, bunlar ait olduğu toplumun bakış açısını yansıtmaktadır. Ama bunlar da zamanla değişmekte, esnetilmekte ve hatta yanlış olanları toplum olarak ayıklanıp yok edilmektedir. Belki bu süreç biraz uzun olabilir ama bu da bizlere bağlı diye düşünüyorum. Bireyler toplumları oluşturur ve bireyler tek tek toplumdan ayrı düşünülemez. Birlikte ortaklaşa sürdürdüğümüz bir yaşamımız var ve bizler bu yanlış olan sözlü kültür varlıklarımızı ne kadar hayatımızdan çıkartır, ne kadar yanlış olanların kitap, dergi, gazete ve benzerleri çıkartılmasıyla ilgili olarak bu konunun üzerine gidersek, başta kendimiz kullanmayarak çevremizde kullananları uygun bir dille uyarırsak, bunları ayıklama ve yok etme sürecini o denli hızlandırmış oluruz. Unutmayalım ki atasözleri ve deyimler toplumun deneyim ve bilgi birikimi süzgecinden geçerek günümüze gelmişlerdir. Bugünkü deneyimlerimiz artık bunların yanlış ve değişmesi gerektiğini söylemektedir. Umarım sadece körlerle ilgili olan hatalı atasözleri ve deyimler değil, tüm hatalı atasözü ve deyimler en kısa zamanda değişir veya kaldırılır. Yazımı burada sonlandırırken sizlerden hatalarımız olmuşsa anlayış göstermenizi rica ederim. Hepinize saygılarımı sunarım. Kaynakça Kurt, İhsan, Türk Atasözlerine Psikolojik Bir Yaklaşım, Bilimsel Araştırma Dizisi. Mikro Yayınları, Konya, 1997. Özgenç, Füsun. Türkçe'de Deyimler, 100 Temel Eserler Dizisi, Akvaryum Yayınları, İstanbul, Kasım 2005.
Aksoy, Ömer Asım. Atasözleri ve Deyimler Sözlüğü 7. Baskı, TDK Yayınları, Ankara, 1993. Sertel, Adem. Tecrübenin Dili, Konu Konu Atasözleri, 1. Baskı, İstanbul, Şubat 2006. www.tdk.gov.tr.